Divan-ı Kebir, Cilt 3, Gazel 10.75 Sen kendini yabancı say, kendine yabancı ol. Ey aşık, hileyi bırak, aklı terk et. Divane ol divane, ateşin tam ortasına atıl, adeta gönlüne gir. Pervane ol pervane, kendini yabancı say, kendine yabancı ol. Hem de evini yık, harap et. Sonra gel, aşıklarla aynı evde otur. Onlarla düş kalk. Git, gönlünü siniler gibi yedi kere yıka. Kinden, nefretten temizlen. Sonra gel, aşk çarabına kadeh ol. Sevgiliye layık olmak için tamamıyla can halini al. Mest olanların yanına gidince sen de mest ol, mest. Güzellerin taktıkları küpelerin sohbet yeri, buluşma yeri onların yanaklarıdır. Güzel yanaklarla, güzel kulaklarla dost olmak istiyorsan inci tanesi o, inci tanesi. Düşüncen nereye giderse seni peşinden sürükler, oraya çeker götürür. Sen düşünceden vazgeç de kaza ve kader gibi en ileride yürü, en öne geç. Şehvete kapılmak, heva ve hevese meyletmek bir kilittir ki gönüllerimiz onunla kilitlenir. Sen anahtar ol, anahtarın dişi ol. Mustafa, Hannanet reyini okşadı. Sen bir ağaçtan da aşağı değilsin ya. Haydi hanlarla direği ol. Hanlarla. Hz. Süleyman sana kuş dilini duy öğren diyor. Halbuki sen öyle bir tuzaksın ki kuş senden ürker kaçar. Sen tuzak olma. Yuva ol, yuva. Bir güzel sana yüz gösterirse ona ayna ol. Onu içine al, onunla dol. Güzel sana karşı saçlarını yüzer açarsa, sen ona tarak o, tarak. Zenginleşti, armağanlarla mallara sahip oldun bunlara karşılık şükran olarak aşkı verdin. Malı bırak, mal şöyle dursun. Sen aşka şükranı olarak kendini ver, kendini. Bir müddet ateş oldun, rüzgar oldun, su oldun, toprak oldun. Bir müddet de hayvan oldun. Hayvanlık aleminde dolaştın. Madem ki bir müddet can haline geldin. Hiç olmazsa sevgiliye layık bir can ol. Sevgiliye layık bir can. <laughs>